Evet, sonunda sizi yeni karavanımızla tanıştıracağımız gün geldi. Aldığımızdan beri başımıza o kadar çok şey geldi ki gerçekten bu tanıtım, yani alalı bir ay falan oldu galiba ama daha yeni ilk defa binip bir şeyler yapabiliyoruz ve acayip heyecanlıyız. Daha içeriği temizlemedik. O yüzden böyle videoda ufak tefek kusurlar bulursanız kusurumuza bakmayın lütfen. Çok daha güzel olacak her şey. İlk başta bu karavanı neden aldığımızı anlatalım size. Bizim eski takipçilerimiz biliyorlar. Pia isimli çok sevdiğimiz bir karavanımız var bizim aslında. Ve onunla bütün Avrupa'yı gezdik. O Mercedes Sprinter bir araç ve minnoşumuzda gerçekten acayip memnunduk. Bir sürü yere girip çıktık ve çok çok sevdiğimiz özellikleri vardı. Bu karavanı fotoğraflarını görünce sırf meraktan aslında gittik. Çünkü o kadar güzel ki içi, birazdan siz de hak vereceksiniz bize. Ve gittikten sonra gördüğümüz bir özelliği vardı ki direkt böyle dibimiz düştü ve dedik ki biz bundan ayrılamayacağız galiba. O özelliği de tam olarak şurası. Aslında bazen alkovenli karavanlara böyle aklımız gidiyordu geçerken, ay ne güzel falan diye bakıyorduk ama alkovenli karavanlarla ilgili hep şöyle bir sıkıntı var ya da bize kötü yan gibi gelen, çok büyükler, çok devasalar, herhangi bir yere giremiyorsunuz, çok yüksekler ve dengesiz geldikleri için yolda rüzgarla çok etkileniyorlar. Ama şu an yeni karavanımızın bu özelliği sayesinde durduğumuz yerde bu şekilde pistonlu bir sistem yapmışlar. Baştan başlayayım. Bu pistonlu sistem sayesinde park ettiğimiz zaman araç iki yandan uzayabiliyor ve park ettiğimiz zaman içerisi 35 metrekare oluyor. Hareket halindeyken bu yan taraflar tekrar kapandığı için ikisinin ortası gibi, yani hareket halindeyken diğeri kadar hantal değil, çok daha rahat gidebiliyoruz ama durduğumuzda içerisi salon salomanje bir hali var.
Buradan eski sahibine saygılarımızı iletiyoruz. Çünkü araçta her şey düşünülmüş. Gerçekten her ayrıntı düşünülmüş. Mesela burası özel olarak masa ve sandalye için yapılmış bir boşluk. Aracın tentesi var. Tentesini açmak için kullanacağımız demir için arka tarafta ayrı bir kutu yapmışlar. Burası aracın dış televizyonu. Gördüğünüz gibi burada 3 tane televizyon var bu araçta. Bu 220 voltla çalışıyor. Herhangi bir yere park ettiğimizde, kamp alanındayken eğer keyif yapmak istersek, bir sinema gecesi yapmak istersek bu televizyonu kullanabiliyoruz. LED ışıklarına kadar her şeyi düşünülmüş. Tabii biz yani normalde çok televizyon seyretmediğimiz için sinema gecesi diyorum ama hareketli mobil bir uydusu var. Yolda hareket halindeyken bile normal televizyon kanallarını izleyebiliyor. Aracın duşu burada. Eğer yaz günlerinde içeri girmeden hızlıca bir duş almak istersek buradan dışarıdan duş alabiliyoruz. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Su tankı. Buradan suyu doldurabiliyoruz. Bu alt taraflarda depolara ulaşabiliyoruz. Ve ondan sonra yavaş yavaş içeriye giriyoruz. Her şeyi düşünmüşler derken gerçekten her şeyi düşünmüşler. Şurada ve bu ön koltuğun altında ayakkabılık var. Dolayısıyla normalde burayı kullanırken ayakkabılarımızı çıkartıp terliklerimizle gerçekten bir ev şeklinde kullanabileceğiz. Diğer televizyonlardan birisi burası. Bu şekilde kapalı hale ya da açıp, açmayı şu an beceremedim ama eğer öyle bir keyif yapma şeyiniz varsa bu televizyonu bu şekilde kullanabiliyoruz. Geri görüş kamerasıdır, işte her türlü ıvır zıvır için dolaptır, bunların hepsi burada. Şurası dediğim gibi diğer ayakkabılık. Bu ön koltuk çiftli koltuk olmuş ve o bizim için güzel oldu. Yani normalde ikimiziz genel olarak ama artık birilerini daha yanımıza alabiliyoruz çünkü emniyet kemerleri var. Dolayısıyla 2+1 şeklinde geçiyor burası. Bu koltuğu çok kullanışlı bir şekilde yapmışlar. Öne kapanabiliyor, yana dönebiliyor. Yana döndüğünde salona dahil oluyor. Öne kapandığında da çok güzel bir işlevi var ama maalesef şu an size gösteremeyeceğiz. Sadece tarif etmekle yetineceğim. Daha ilerleyen zamanlarda bunu göstereceğiz. Çünkü bu üst tarafta görmüş olduğunuz şey, şu alan komple bir yatak, ekstra bir yatak. Fakat bunu indirmemiz için dış elektriğe bağlı olması gerekiyor. Şu anki elektriği yeterli gelmiyor. Dolayısıyla daha müsait bir zamanda bir kamp alanına girdiğimizde bunu göstereceğim size. Ve bu yatağın inmesi için bu koltuğu kapatmamız gerekiyor. Ve oraya indirdiğimizde iki kişilik bir yatağımız daha oluyor. Kenarda küçük pencereleri olan çok sevimli bir yer.
Onun dışında bu ortada bir saklama alanı var. Şurası bu şekilde açılıyor. Gene elektrik olmadığı için maalesef şu an size gösteremiyorum. Burası oldukça geniş bir saklama alanı. Hoparlörler, ses sistemi çok güzel düşünülmüş durumda. Şunun yan bu şekilde kapanıyor. Yan hali de şu an hala benim için de yeni olduğu için biraz vakit oluyor ama şu şekilde döndürebiliyoruz. Birkaç manevra yapmam gerekiyor. Şu an uğraşamayacağım. Bakalım. Evet. Şimdi en güzel şeyi şu an karavanın açık halini görüyorsunuz. Ve bu alan dolayısıyla inanılmaz geniş durumda. Burası da gerçekten salon salon derken ciddiydim. İkinci odamız, yatak odamız. Burası açık haldeyken gördüğünüz gibi masa için boşluklar oluşuyor. Masa alanı burada. İlk başta şeyi göstereyim size. Burası da yatak odamız. İkinci odaya girdiğiniz zaman. Gördüğünüz gibi şu anda içerisi açık halde. Pencereler, dolaplar, her şey inanılmaz düşünülmüş. Havadar, üçüncü televizyon, yani hiç kullanacağımızı zannetmiyorum bunu ama böyle bir seçeneğiniz de var. Şuradan invertör, buzdolabı ve uydu ayarını yapabiliyorsunuz. Uyduyu açtığınız zaman dediğim gibi mobil bir uydu var ve hareket halindeyken bunları çekebiliyor. Yani hareket halindeyken de sinyal alabiliyor. Şurası masa ve masanın ayakları. Şimdi takarak göstereceğim. Yeterince dolabımız, saklama alanımız gayet güzel kullanılmış. Gördüğünüz gibi şeyleri bile çok güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Bu tutamaçları bile çok güzel şekilde duruyor. Bu masayla ayaklarını çıkardığımız zaman arkadan ısıtıcı çıkıyor. Bu karavanı görünce tav olmamızın nedenlerinden birisi de buydu. Şofbeni var, ısıtıcısı var. Bunlar ayrı bir LPG tankı ile çalışıyorlar. Şimdi şu an bu masayı takarak göstereceğim size. Bu ısıtıcı ile ilgili sadece şöyle bir sıkıntı var. Eski sahibi Antalya'da yaşıyormuş ve aldığım kadarıyla çok uzaklara gitmiyordu ve Antalya soğuğu için yeterli gibiymiş o ısıtıcı. Ama bizim açımızdan biz daha soğuk yerlere de gittiğimiz için bize yeterli olmayacağına karar verdik. Dolayısıyla bu araca da bir Webasto taktıracağız.
Gibi gerçekten bir salonumuz var şu an. Ha, takmadan şeyi göstermedim. Bu kanepe aynı zamanda çekyat. Buradan çektiğinizde burada üçüncü bir çift kişilik yatak oluyor. Yani toplam burada 6 kişilik yatağımız var. Mutfak kısmı hakikaten küçük bir mutfak gibi, <laughs> gerçek bir mutfak gibi. Aspiratöründen tutun da bulaşık makinesine kadar her şey var ve bunlar aktif olarak çalışıyor. Bulaşık makinesi sadece ve şurada göreceğiniz mikrodalga fırın. Evet, karavanda bir mikrodalga fırın var. Dış elektrikle çalışıyor. Arabanın elektriği onlar için yeterli değil ama onun dışında herhangi bir şeyi, bir de şu yatağın inmesi için dediğim gibi dış elektrik lazım. Onun dışında arabanın elektriği gayet yeterli çünkü bizim Pia'da 2 tane güneş panelimiz vardı ve bir tane jel akümüz vardı. Burada 6 tane güneş paneli var ve toplam 3 tane değil mi?
8.
8 tane jel akü var. Evet, ben de şu an şeyleri öğreniyorum. 8 tane jel akü olduğu için her şeyi kolay kolay çalıştırabiliyor. Şurada kontrol panelimiz var. Her şeyi elektriğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. İnvertörü açtıktan sonra teker teker neyi kullanacaksanız o kısmın elektriğini açıp bu şekilde daha kontrollü şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bu panel yatağı indirip kaldıran panel ama dediğim gibi şu an maalesef size gösteremiyoruz. Onun dışında eski sahibi her şeyi düşünmüş derken yani gerçekten her şeyi düşünmüş. Mutfak dolapları gene oldukça yeterli ve karavanda en büyük sıkıntılardan biri aslında hareket halindeyken eşyaların birbirine çarpmasıdır. Ama burada gördüğünüz gibi rakı bardakları da hazır ve hepsi için böyle şey yerler yapılmış. Dolayısıyla hareket halindeyken hiçbir problem yaşamayacağız. Buraya böyle minnoş perdeler yapmışlar. Biz sadece yani ufak tefek işleri var bizim yapacağımız. Şu desenleri, perdelerin desenlerini değiştiririz diye düşünüyorum. Lavaboyu da çok güzel bir şekilde dizayn etmişler. Hareket halindeyken kapatıyorsunuz. Normal kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu mutfak şey alanları hakikaten çok ince düşünülmüş. Yeterince alanımız var. Onun dışında hazır bir bunun adı?
Klima.
Onun dışında bir klima yerimiz var ve klima içinde, araç içinde klima çalıştırdığınızda en büyük sıkıntılardan birisi tahliye borusunu nereye vereceğinizi bilememeniz. Biz piyadayken klimayı çalıştırdığımızda camı bir şekilde açıp oraya bir düzenek kurup işte tahliye borusunu camdan dışarıya veriyorduk. Burada şurada özel tahliye borusu için yer yapmışlar. Dolayısıyla klimayı sürekli aktif kullanabileceğiz. Sadece burası da dış elektriğe bağlı. Az önce onu unuttum. Bu kısma geldiğinizde az önce bahsettiğim mikrodalga fırın ve şu kısım komple buzdolabı.
Buzluğu ve alt taraf şu an kilitli. Diğer Pia'daki buzdolabımız çok daha küçüktü ve o bile yeterli oluyordu. Buna artık herhalde böyle şeyi, kışlık şeyler falan atıp takılabileceğiz. Gene görünce vay arkadaş böyle karavanlar da mı varmış dediğimiz yerlerden birisi de banyosuydu. Bahsettiğim gibi şofbeni var, sıcak suyu, duşakabini, normal bildiğiniz ev banyosu gibi yani. Arka tarafında da motosiklet taşıma aparatı var. Normalde biliyorsunuz Pia ile gezilerimizde bisikletlerimizle geziyorduk. Bu sefer bisikletlerimizi de yerleştirebiliriz. Ama şu anki fantezimiz kendi motorumuz buraya biraz büyük gelir ama bu aracın güzel taraflarından birisi arkasında motosiklet taşıma aparatı var. Biliyorsunuz biz Pia ile bisikletlerimizle geziyorduk. Ama motorumuzu da çok seviyoruz. Ve yani kendi motorumuz buraya muhtemelen biraz büyük gelir ama mecburen artık buraya uyan bir de motor alacağız ve gezilerimizde motorla kullanacağız. Bu yan taraflarda da diğer bahsettiğim mesela şurayı açtığımızda tenteyi açmak için kullanacağımız çubuğun diyeyim yeri var. Yani burada bu araçta her şeyin yeri özel olarak düşünülmüş. Peki yani Pia ile kıyasladığımızda dezavantajları yok mu derseniz şimdiye kadar gözlemlediğimiz bir yakıt tüketimi var. Haliyle çok daha büyük ve ağır olduğu için daha fazla yakıyor ama yani yola çıkılmaz bununla diyecek kadar da kötü bir durumu yok. İkincisi tabii ki diğerinden daha ağır ve hantal olduğu için yokuşlarda biraz Pia ile kıyasladığımızda zorlanabiliyoruz ama gene çok aşırı rahatsız etmedi. Yani bir yokuşu 70 ile 80 ile çıkabiliyoruz. Son olarak da biz Pia tek aracımızdı. Yani şehir içinde de onu kullanıyorduk. Bunu şehir içinde biraz zor <laughs> kullanırız. Ama hala asıl karavan olarak işlevi Pia'dan çok daha keyifli olacak gibi geliyor. Yani şunu ya daha küçük ya da bu tarzda bir araç tercih edin diyemeyiz aslında. Yani bunu ilk karavanla hayata geçtiğimizden beri hep aynı şeyi söylüyoruz. Sizin için uygun olan araç nasıl kullanmayı planladığınıza göre değişiyor. Eğer bizim gibi uzun vadeli karavanda vakit geçiriyorsanız şofben ve tamamen karavan kamplarına bağımsız olmama hali bize çok çekici geldi. Kullanmakla zaman içinde göreceğiz bakalım başka dezavantajları var mı? Ama şimdilik böyle bayağı heyecanlı ve mutluyuz. Böyle ilk görüşte bir aşk yaşadık. Devamı nasıl gelecek hep beraber göreceğiz.